İğneyle kuyu kazar gibi, nakış işler gibi bir süreç götürüyorsunuz ve daha önce olduğu gibi iş dönüp dolaşıp yine bir Suriye duvarıyla, Suriye kıskacıyla karşı karşıya kalıyor. Çözüm sürecinden bahsediyoruz. Suriye'deki gelişmeler, Suveyda'daki Dürzi karıştırmacılığı ve Y P G'nin bunu böyle dikkatle, hani acaba bir yine tırnak içine alalım, bir imkan doğar mı, bir huzursuzluk mu oluyor, bu iş acaba başka yerlere evrilir mi şeklinde izlemesi kafaları bir kez daha karıştıracak, karıştırıyor gibi. İmralı'nın sessizliği de devam ediyor. Ve bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nden Suriye Özel Temsilcisi, Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'tan da dikkat çekici açıklamalar geliyor. Bir iki açıklama ekseninde bugün bu değerlendirmeleri yapalım. Bunlardan bir tanesi Cumhurbaşkanı'nın Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden dönüşte uçakta yaptığı açıklamalar. Bunun içindeki Y P G bölümü. Orada dikkat edilmesi gereken konu bu. Diyor ki Y P G'nin duruşu her an her türlü değişkenliğe uğrayabilir. Y P G'nin duruşu her an her türlü değişkenliğe uğrayabilir. Hangi, niye değişkenliğe uğruyor Y P G? İmralı, Kandil hattında yürüyen görüşmelerden sonra gerilen bir nokta ve silahların herkesin gözünün önünde yakılmaya başlaması var. Şimdi niye Y P G'nin duruşu her an her türlü değişkenliğe uğrayabilir diyor Cumhurbaşkanı? Çünkü burası Orta Doğu. Y P G de öyle bir aktör. Esasen İmralı da öyle bir aktör. İmralı ile ilgili de Cumhurbaşkanı'nın bir ifadesi var. Şu anda İmralı bu konuyla ilgili her türlü desteği verdi, veriyor. İşin bu boyutu çok çok önemli dedikten sonra Y P G'nin duruşu her an her türlü değişkenliğe uğrayabilir diyor. İmralı'nın duruşu e, bu konuyla ilgili her türlü desteği verdi, veriyor. Verdi bölümünü biliyoruz. Hani Bahçeli'nin çağrısıyla başlayan sürecin bütün devamında bir tutarlılık arz edecek şekilde verdi. Veriyor bölümü, Cumhurbaşkanı'nın ifadesindeki veriyor bölümünün altının nasıl doldurulduğunu biz daha görmedik. Biz bir İmralı heyetinin, bir DEM heyetinin İmralı'ya gidip bu son İsrail kışkırtmaları karşısında Öcalan'dan net bir açıklama, bir itiraz duymadık. on dokuz Haziran'da İsrail'le ilgili yirmi bir Nisan, yirmi bir Nisan görüşmesinde, DEM görüşmesinde İsrail'le ilgili çok sert ifadeleri var. on dokuz Haziran'da ses kaydı yaptı ve bu kışkırtmaların arkasından da bu Silahların bırakılması çağrısını sesli ve görüntülü olarak örgütüne iletti. Ama yirmi bir Nisan görüşmelerinde çok net İsrail karşıtı ifadeler var. Provokasyon yapabileceğini söylüyor. Sırrı Süreyya Önder'in bile e, rahatsızlığı, hastalığı sebebiyle değil de İsrail suikastına kurban gitmiş olabileceğini de tartışıyordu. Şimdi daha bir açıklama görmedik. Sayın Cumhurbaşkanı'na ayrı bir bilgi mi geldi onu bilemiyoruz ama destek verdi, veriyor dedi. Biz daha o desteği tam manasıyla Suveyda olaylarından sonra bir İmralı desteğini biz daha görmedik. Bu bir. İkincisi, bugün yapılan başka açıklamalar var. Bunlardan en önemlisi Tom Barrack'ın açıklamaları. Bir hem itiraf hem de İsrail'den rahatsızlık ifade eden açıklamalar bunlar. Mesela İsrail'in Suriye'ye yaptığı saldırıların kendilerinin bilgisi dahilinde, izni onayı dahilinde olmadığını söylüyor. Tamam. Ee, ama diyor İsrail'in kendi güvenliğiyle ilgili aldığı e, sorumluluk da, e, yani aldığı kararlar da Amerika Birleşik Devletleri'nin sorumluluğunda değil gibi böyle bir e, çekingen açıklamalar. İsrail'le ilgili başka ifadeleri de var. Çok dikkat çekici ifadeler. Diyor ki mesela İsrail parçalanmış, bölünmüş bir bir Suriye'yi tercih eder diyor. Çok açık bir şekilde söylüyor. Tercih ediyor diyor. Güçlü merkezi bir yönetimi olan Suriye'den ziyade bölünmüş, parçalanmış bir Suriye'yi İsrail tercih ediyor diyor. Bunun iyi bir şey de olmadığını anlatıyor Tom Barrack. Bu açıklamalardan ne anlıyoruz? Bu açıklamalardan İsrail'in sahada Amerika ile birebir mutabık olmadığını veya Amerika'nın İsrail'e güç yetiremediğini anlıyoruz. Bu çok dikkat çekici bir durumdur. Çok vahim bir tablo. Cumhurbaşkanı'nın bugünkü açıklamalarında bu Amerika meselesi de vardı. Onu da e, biz e, Şara'yı Türkiye olarak söylüyor, kararlıyız. Ahmet Şara'yı Suriye'de yalnız bırakmayacağız. Suriye'nin parçalanmasını istemiyoruz ifadelerini kullanırken İsrail'in de ve Amerika'nın da daha e, biraz daha özellikle bu meseleyi Amerikalılar özellikle bu meseleyi biraz daha sahiplenmeleri gerektiğini anlıyorlar diyor. Ne kadar anlıyorlar? O da bir tartışma konusu. İlginç bir şey oluyor Orta Doğu'da. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir bölge tahayyülü var. Türkiye ile de birlikte hareket edebildiği bir yere kadar, epeyce bir yere kadar birlikte hareket edebildiği, ettiği bir bölge tahayyülü bu. Bu anlaşılıyor. Fakat İsrail bu vizyonu paylaşmıyor. Bu vizyonun çok önemli bir ayağı, çok önemli bir odağı Suriye. Suriye'de oranın yeni yöneticisi Ahmet Eşşara ile Beyaz Saray diyalog kuruyor. Trump birebir görüşüyor, el sıkışıyor.
Amerika Birleşik Devletleri Suriye'ye uyguladığı yaptırımları kaldırıyor. Takiben Avrupa Birliği de kaldırıyor. Bir normalleşme süreci Amerika tarafından destekleniyor Suriye'de. Bunlar da Türkiye'nin politikalarıyla uyumlu şeyler. Ama sahadaki kuklaları, sahadaki adamları İsrail bu vizyonu paylaşmıyor ve itiraz ediyor. Ve hamle yapıyor. Şam'ı bombalıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın el sıkıştığı, konuştuğu, e, hakkında gayet olumlu ifadeler kullandığı bir Suriye yöneticisinin Genelkurmay karargahını, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nı bombalıyor. Suriye'nin güneyinde Dürzi bölgelerinde yoğun yaşadıkları Suveyda bölgesini ayırmaya çalışıyor. Özerklik alanları yaratmaya çalışıyor. Nüfus dengelerini yaratmaya, değiştirmeye çalışıyor. Ve kuzey bölgelerde S D G'ye, Y P G'ye de göz kırpıyor. Ankara ile yürütülen barış görüşmelerinden zaten son derece rahatsız. Bölgenin istikrara kavuşmasından son derece rahatsız ve bunu somut uygulamalarla da göstermekten çekinmiyor. Amerika bu hale ne diyor? Rahatsız olduklarını, huzursuz olduklarını anlıyoruz. Yoksa bunu çok rahat ifade ederler, destekliyoruz falan derlerdi. Hayır, öyle değil. Biden yönetimi gibi değil. Başka bir yönetim bu. Gerek Trump, gerek buradaki adamı Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi yaptığı Tom Barrack, Tel Aviv'le, İsrail'le aynı fikirde değil Suriye özelinde ama güçleri yetmiyor. Nasıl güçleri yetmez? Hem kuklası diyorsun, bana söyleyebilirsiniz bunu. Hem kuklası diyorsun hem güçleri yetmiyor. Evet. Onun canını sıkmak istemiyorlar. Şımarık çocuk halleri. Dövmüyorlar. Bileğini bükmüyorlar. Ya o zaman sonuç bölgeyi tarumar ediyor. Buna kim dur diyecek? Bölge tahayyülünü darbeliyor. Ne olacak? Cumhurbaşkanı'nın Tayyip Erdoğan'ın ifadesiyle Amerikalılar özellikle bu meseleyi biraz daha sahiplenmeleri gerektiğini anlıyorlar. Pek anladıklarını zannetmiyoruz doğrusunu isterseniz. Şu hale bakın. Evet, baskı yapmaları gerekir. Silah tedarikini kesmeleri gerekir. Bir sürü şey yapabilirler. Yapmıyorlar çünkü Amerika'da lobiler, evangelikler, işte efendim neokonlar, kim bilir hangi senatörler, ne kadar senatör, kaç kişi, ne tür e, irtibatlar, ilişkiler, baskılar veya şantajlara maruz. Böyle bir tablo esir almış durumdalar Amerika Birleşik Devletleri'ni İsrailliler. Dolayısıyla bu bir kilitlenme hali, bu bir belirsizlik hali. Herkesin kendi göbeğini kesmesi gerektiği bir hal. Gazze'de katliamlar devam ediyor.
elli sekiz bini buldu katlettikleri çoluk çocuk sayısı. Suriye'nin de normalleşmesine itiraz ediyorlar. İran'ı bombalıyorlar, orayı burayı bombalıyorlar. Biliyorsunuz zaten yaptıklarını. E bu iş Türkiye'yi bir çözüm süreci itibariyle, hayati bir dönüm noktası olan bir çözüm süreci itibariyle bunun başarıya ulaşması şart. İkincisi de Suriye'nin normalleşmesi itibariyle, ki bu ikisi birbiriyle kuvvetle irtibatlı meseleler. Biri çökerse o çek, öteki de çöker. Suriye'nin normalleşmesi olmayacaksa Türkiye'deki çözüm sürecinin başarıyla tamamlanabilmesi de mümkün değil. Dolayısıyla böyle bir kilitlenme halindeyiz. Ankara, Washington, Şam temasları devam ediyor. Görüşmeler var. Bu, bu hal dediğim gibi neye bağlanacak, nasıl çözülecek henüz belli değil. Bu İsrail durdurulmadığı sürece çözülebilmesi de mümkün değil. Bakalım göreceğiz.